Eviniz artık eskisi kadar modern gelmiyor mu? Merak etmeyin. Bunun sebebi çoğu zaman büyük tadilat eksikliği değil. Gözden kaçan, küçük ama etkisi büyük tasarım hataları. Bu videoda evinizi olduğundan 10 yıl daha eski gösteren 10 gizli tasarım yanlışını ve bunları nasıl profesyonelce düzeltebileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. 1. Yanlış renk paleti. Bir evin modernliğini belirleyen ilk şey duvar rengidir. Karanlık odalarda koyu tonlar, sararmış eski boyalar, birbiriyle uyumsuz renkler. Hepsi evin enerjisini ağırlaştırır. Profesyonel öneri. Krem bej tonları, açık gri, kum taşı ve fil dişi gibi doğal renkler. Hem ışığı yansıtır hem de mobilyaları modernleştirir. 2. Dağınık mobilya yerleşimi. Salonun eski görünmesinin en yaygın nedeni yanlış dizayndır. Koltuklar duvara yapışık, oturma düzeni kopuk, geçiş alanları dar. Oturma düzenini U veya L formatında toparlayın. Tüm mobilyalar aynı aks üzerinde olsun. Bu ufak hamle bile salonu anında çağdaş gösterir. 3. Eski tip aydınlatmalar. Kalın çerçeveli avizeler, sarı ışık, göz hizasına vuran ampuller. Bir evi en hızlı yaşlandıran detaylardan biridir. Modern çözüm. 3000 ila 4000 Kelvin doğal beyaz ışık, ince çerçeveli modern avize, dolaylı LED aydınlatma. Bu değişiklik en ucuz modernleşme adımıdır. 4. Eski ve düzensiz zemin görünümü. Bir evin modern görünmesini en çok etkileyen yüzeylerden biri zemindir. Sorunlar. Farklı odalarda farklı renk parkeler, çizilmiş ve sararmış yüzeyler, ton uyumsuzluğu, eşiklerde kötü geçişler. Profesyonel çözüm. Tüm evde tek renk zemin. Açık meşe ve açık ceviz en güvenli seçenekler. Ton farkıyla mobilya zemin ayrışması. Uyumlu geçiş profilleri. Zemin düzeni evin bütün karakterini değiştirir. 5. Eski kapılar ve kapı kolları. İnanılmaz ama doğru. Bir evin eski görünmesinin en hızlı nedeni kapılar ve kapı kollarıdır. Sararmış Amerikan kapılar, kırık kapı kolları, farklı renklerde metal aksesuarlar. Tüm evi geri çeker. Profesyonel çözüm. Kapı kollarını mat siyah, gold veya krom tek tip modele çevirin. Kapıları tamamen değiştirmek yerine zımpara artı mat boya ile yenileyin. Kapı pervazı ile duvar rengini uyumlu hale getirin. Bu değişim sadece birkaç saatlik bir uygulama ile bile evi yenilenmiş gibi gösterir. 6. Yanlış ve düzensiz duvar sanatı, tablolar.
Evleri eski gösteren en büyük detaylardan biri de yanlış kullanılan duvar sanatıdır. Hatalar. Göz hizasından çok yukarı ya da aşağı asılan tablolar, boyuttan küçük çerçeveler, birbiriyle alakasız çok sayıda küçük tablo, duvarla renk uyumsuz çerçeveler. Profesyonel yaklaşım. Tabloları her zaman göz hizasına asın. Büyük, tek bir sanat parçası küçük onlarca objeden daha moderndir. Siyah, natürel ahşap veya ince çerçeve kullanın. Duvar renginin 2 ton koyusu veya açığı en güvenli seçimdir. Doğru yerleştirilmiş bir tablo odaya otomatik modernlik katar. 7. Eski mutfak düzeni ve tezgah karmaşası. Bir mutfak eski görünüyorsa sebep çoğu zaman model değil, tezgah üzerindeki düzensizliktir. Onlarca eşya, uyumsuz cihazlar, eski kulplar. Çözüm. Tezgahta sadece 3 ürün bırakın. Kulpları mat siyah veya goldle yenileyin. Tezgah altı led ekleyin. Aynı renk küçük ev aletleri kullanın. Sonuç? Mutfak anında modernleşir. 8. Banyodaki eski detaylar. Banyoda modernlik kaybolduysa sebep çoğu zaman derzlerin sararması, eski aynalar, depolama eksikliği ve plastik detaylardır. Profesyonel çözüm. Derz yenileme, çerçevesiz led ayna, gizli depolama alanları, tek çizgi batarya kullanımı. Bu küçük dokunuş bile tadilat etkisi yaratır. 9. Aksesuar fazlalığı. Evi modern değil, karışık gösteren en büyük hatalardan biri her yerin küçük objelerle doldurulmasıdır. Modern dekorasyon eşittir sadelik, odak noktası ve nefes alan boşluk. Çözüm. Küçük onlarca parça yerine 2 ila 3 büyük obje. Bitkiler, seramikler, kitaplar, sade çerçeveler. 10. Stil uyumsuzluğu. En büyük hata. Her odanın farklı bir dönemi yansıtması. Modern koltuk artı klasik avize artı rustik halı. Bu karışım evi otomatik olarak eski gösterir. Profesyonel öneri. Zemin, mobilya ve aydınlatma aynı stil çizgisinde olsun. Bütünlük sağlandığında modernlik kendiliğinden ortaya çıkar. Gördüğünüz gibi evinizi modern göstermek için büyük masraflara gerek yok. Bu 10 adımı uyguladığınızda eviniz çok daha ferah, düzenli ve çağdaş bir görüntüye kavuşacak. Ben Mimar Emirhan Gül. Her hafta evinizi güzelleştirecek profesyonel içerikler paylaşıyorum. Abone olmayı ve diğer videolara göz atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.